Hanımlar beyler hoş geldiniz. Bugün Tilhan yanımda ve çok spontane bir video girişi yaptık. Dedik ki artık soğuk sulardan sıkıldık, sıcak okyanuslara gelelim. Hep somon ve kod yenmiyor. Biraz da tropikal balıkları keşfedelim. Tilhan nasılsın? İyisin bebeğim inşallah.
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Hamdolsun halimize. Vallahi arkadaşlar Tilhan zırhlanmış. Ben de zırhlanacağım ama bu videonun içinde bir yere saklıyorum onu.
Aa, ben zırhlarımı göstermedim.
Arkadaşlar bu arada bu video iki kanalda birden olacak. Aşağı Tilhan'ın linkini koyuyorum. Gidin onun kanalından da izleyin ikimizin macerasını. Tam yolculuğun başından beri çıktık onun için. Tilhan sular çok sıcak kanka. Zırhla yüzmeye götün yapışır. Gel.
<laughs> Kanka yapışsın, ne olacak?
Şimdi arkadaşlar 1.13 güncellemesinden sonra çok güzel şeyler geldi böyle. Balıklar falan filan. Bildiğim kadarıyla 30 küsür balık çeşidi var. Dolu su kovalarıyla yakalanabiliyor. Şimdi ben su kovalarımın alayını doldurdum. Tilhan'a doldurdu. Bu arada size göstermediğim bir şey var. Bakın burada ne var. <laughs> Trident. Bir tane de düşürebilirsek Tilhan'a alırız.
Kanka su bozuldu.
Ne?
Su bozuldu.
Yo.
Kanka bak beni içine çekiyor bak şurada.
Tamam ya. Bozuksa bozuksa. Bu arada arkadaşlar 14 tane kaplumbağa yumurtamız var. Bunun yaklaşık 10 tanesi benim, 4 tanesi Tilhan'a vermeyi düşünüyorum. İstemezse vermem de yani. Çok da meraklı değilim Tilhan'a vermeyi. <laughs> Bir dahaki bölüm arkadaşlar sizin için çok güzel bir kaplumbağa kaskı gelebilir.
Yazıklar olsun.
Aa, su hakikaten bozulmuş. Altında boşluk var. Neyse. Bir dahaki bölüm ya da bu bölümün devamında bir yerde kaplumbağa kaskı farmı yapmayı düşünüyorum. Ama şu an için bir düşünceden ibaret. Tilhan ne yapalım? Dalalım mı birader balık?
Abi şu görüntü çok efsane değil mi?
Şuna zaten bir screenshot atayım ya. Çok güzel görünüyor çünkü. Scuba diving yapacağız Tilhan, hazır mısın?
Hazırım. Dalıyor muyuz?
Dalıyoruz. Bu arada ipeksi dokunuş kazmam vardır umarım. Çünkü bloklar başka türlü alınmıyor. <laughs> Sessizlik oldu. Tamam, paylaşacağız, belli oldu, hadi gel. Yanıma makas da aldım arkadaşlar. Gerekli olan ne varsa aldım. Şimdi bir dalalım. Of. Su altı cidden efsane.
Abi daldık da ben şöyle bir dalıp şey yapacağım ya. Şöyle bir etrafı bir gezeceğim. Çünkü ben şu an blok falan almayacağım. Ben bir akvaryum yaptım. Videonun başında da zaten gösterdim. O akvaryumun içine balık alacağım abi. Bayağı bir balık almaya geldim.
Ya ben balık almaya gelmedim aslında. Ben şey yapmak istiyorum. Su altı deniz su hıyarı diye bir şeyimiz var biliyorsunuz artık. Su hıyarının farmı yapılabiliyor. Ama onun için de koral bloğu lazım bize bir miktar olsun. Koral bloğu toplayacağım biraz anlayacağınız. Respiration 3 bir tane altın kafalığım var.
Daha iyisini yaparım. Ama videoda yapmak için şunca vakittir zırhsız geziyorum. Siz gelişmemi kaçırmayın diye. Valla
Bir tane daha şey yakaladım abi.
değerlerimi bilin ya. Ben birazcık şey toplayayım ya. Kırmızı şeyler de güzel. Korallar da güzel. Aqua Affinity yok kafalıkta. O yüzden biraz yavaş kırıyor ama işimi görecek kadar alsam çok rahatlatır beni ya. Deniz hıyarı farmı yapmak istiyorum çünkü su altını aydınlatmanın başka daha mantıklı bir yolu yok Tilhan. Ne yapacağız bu işte?
Aynen öyle.
Kıralım şöyle alalım. Ben de sonradan balık avına çıkacağım şimdi. Birkaç dakika içinde çıkarım. Çok güzel ya.
Ya ben zaten hani alabildiğim kadar balık alacağım. İstiyorsan kovalarını da at, seninkilere de doldurayım.
Kanka stacklenmiyor ya yani.
Sen blokları kazarken.
Yapabilecek bir şeyin yok. Ben şöyle bir gezerim ya. Kanal arkadaşlara da gösteririm. Çocuklara da bir öğretiriz. Şunu ben pek beğenmedim. Tipim değil. Bunu almayacağım. Başka balıklara bakalım şöyle yüzelim. Respiration olunca epey bir yüzülebiliyormuş, onu fark ettim. Hakikaten ya. Respiration sayesinde deli gibi yüzüyorum şu anda.
O değil de buraya bir şey kursak, denizin kalbinden kursak bütün her tarafı sömürebiliriz.
Aynen ya. Bir de kazma hızı da veriyor bize arkadaşlar. Çok on numara bir şey.
Aynen öyle.
Allah çok doğaçlama oldu ama bu maceraya çıkma fikrimiz yine de güzeldi. Bu arada hep kırmızıları topluyorum. Neden? Çünkü kırmızılar hoşuma gitmeye başladı. <laughs>
Kırmızı balık nerede buldun abi? Ben bulamadım. Yarım saattir geziyorum.
Kırmızı balık bulamadım ya. Koralların kırmızılarını topluyorum. Oo, kırmızı küçük balıklardan buldum. Onlardan alayım.
İsmini okuyamadığım şahıs sadece baş şeyini okuyayım. Başta olan ismini okuyayım.
<laughs>
Hubnet şu yorum yaptı. 41. like. Helal olsun sana, bir tofaş alacağım ileride.
Habnet'e buradan selam olsun. Gerçi benim kanalıma yorum yapmadı ama.
Yeşil balık buldum abi. Lazım mı?
Al ya. Fark etmez. Paylaşırız en sonunda. Bende çok kova yok. Ama şöyle bir gezsem epey bir şey
Kırmızılar nerede? Aa, buldum.
buluruz gibi. Balıklar her yerde yok ya gördüğüm kadarıyla. Aa, mavi balık var. Ben kırmızı beyazları, palyaço balıklarını bir tanecik var ya kendi başına.
Nerede? Sen neredesin? Ne taraftasın?
Bilmiyorum Tilhan ya. Random geziyorum ben.
Ben kayıkların o taraftayım da abi.
Aa, yeşil balıkları da gördüm.
Dur bakayım şöyle bir gideyim.
Oo,
Kırmızılar burada var, istiyorsan sana da alayım.
kırmızı al al. Yeşil balık aldım. Bir tane de grisinden almayı düşünüyorum aynı balığın. Çok rengi, çok çeşidi varmış ya.
Tamam, iki tane de sana aldım kırmızı.
Bu ne kadar balıktır ya. Çok iyi arkadaşlar ya. Güncelleme 10 numara. Keşke bir de şöyle bir Optifine erken çıkarsalar. Ha bu arada Texture Pack'im nasıl olmuş? <laughs> Texture Pack'im bence efsane oldu. Bu Texture Pack'i Tilhan'a da vereceğim. Bu arada sürü halinde gezenleri de var.
Şu Optifine çıkmadan abi ben rahatlayamayacağım herhalde ya.
Oo, Pufferfish. Pufferfish.
Tut şunu. Helal. Şunu da tut. Zehirleme bizi. Heh, tamam. İki tane pufferfish. Tilhan ya, Optifine çıkmadan rahat edip edemeyeceğine karar verme birader. Bu Texture Pack'in linkini arkadaşlar alta koydum. Hepiniz indirebilirsiniz. Ben Tilhan'a da vereceğim zaten. Kullanın, oynayın. Emin olun çok büyük bir farkı yok ancak ben 10 FPS kadar bir drop yedim yani. Hani ilerletti beni. Rahatlattı. Şu an videonun durumunu siz daha iyi görüyorsunuz. Sonuçta ben lagsız oynuyorum oyunda. Kayıtta lag görünüyor. Daha doğrusu video dropları görünüyor. Ay kafama bir şey vurdum. Heh, susuz şeymiş nefesi.
Çok sıkıntı yaşadık arkadaşlar ya böyle server konusunda. O yüzden hani
Ya normalde
başka bir server'a taşıdık ve şu anda acayip tertemiz.
ha bak o durum da var şimdi. Sürekli dediler bana da şey dediler işte abi sürekli videolarında şey var işte lag var. Bug var çok kasıyor şunu yap bunu yap işte yeni bilgisayar al. Arkadaşlar ben YouTuber değilim yani yeni bilgisayar almayı düşünmüyorum o yüzden. Bundan para da kazanmıyorum. Ama dediğim gibi Optifine çıktığı zaman hiçbir şey gerek kalmayacak.
Ya bana şey dediler Ali.
Hı.
Hani videoların kasıyor, lag var falan filan. Tamam, lag sorununu şu an çözmüş olabiliriz ama hani bilgisayarımın kasmasını şu anda çözebilecek şeyde değilim arkadaşlar. O yüzden hani birazcık böyle kasıntılı kasıntılı izleyeceksiniz Optifine çıkana kadar.
Vallahi arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bunlar yani bu durum bizim hepimizin en azından demeyelim de kazananımız da var Allah'a şükür. De şu an en azından benimle Tilhan için profesyonel sayılır bir hobi. Hani o yüzden buna çok büyük paralar yatıramıyoruz. Ben 20 yaşındayım, Tilhan da 17 yaşında. Yani kazandığımız şu belli falan yani. Sonuçta ileride ben mühendis olacağım. O da başka bir şey olacak. O zaman artık çok daha iyi sistemlerle sizin karşınızda oluruz. Yani YouTube işimiz olsa her gün video atarız değil mi Tilhan sonuç olarak? Biz biraz da...
Abi şöyle bak, biz şu an hobi işinde olarak da ya şey olarak da hobi olarak da yapsak, ileride bunu büyüterek bir iş olarak da yapsak, İlla ki yani YouTube'a gireceksen bir sisteminin olması lazım abi. Şimdi biz hobi olarak görüyoruz ama gene de bir şeylerin olması lazım ki bunu da biraz ilerleyen zamanlarda yaparız.
Hı hı.
Anlayanlar anladı yani. Bu kadar söyleyeyim yani.
Yani şu an için bizim adımız Hıdır, elimizden gelen budur diyelim. Zaten abonelerde sıkıntı yok ya, anlayışlı. Biraz tekne glitch mi yaptı bende?
Aa, bunlar değişik balıkmış.
Kanka çok çeşidi var. 32 tane falan herhalde çeşitleri. Çok yani sayı olarak çok fazla.
Bundan da bir çift alırım ya.
Kırmızı büyük balıktan bir tane alabileceğim.
Tamam.
Kovam bitti çünkü. Ama full envanter yaptım arkadaşlar balıklarımızı. Artık bunları ilerleyen bölümlerde çok güzel şeyler yaparız. Bu bölümden önce hazırlık falan yaparken yeni geçeceğim base'ime yol kazmıştım. Dediğim gibi sürekli server'ı taşıyoruz. Server hata veriyor. Video çekemiyoruz.
O sırada hiç oldu yani o yol. Artık yeni baştan bir yol çekeceğim. Yeni serverımıza, yeni yapacağımız base'in oraya geçeriz. Bunları oralara falan sıralarız. Şimdi sağa sola ziyan etmeyelim. Tilhan, ne yapalım? Evimize geri dönelim mi? Sen akvaryumuna yerleştir. Ben de video kaldığım yerden devam edeyim. <laughs> Bak orada pufferfish var.
Yok ya, bir şey yapmaz.
Bizi öldürebilir. Isırır oğlum o. Kanka dök gitsin aşağı. Kova kova dök. Ben de dışarıdan izleyeceğim. Hadi gel.
3 dediğimde ineceğim. 1, 3.
<laughs>
İnemedim.
Pufferfish sana geliyor.
Oha abi çok balık var.
Dışarıdan baksana çok güzel görünüyor ama. Şimdi ben de üzerimdeki balıkları şu an bir akvaryuma doldurmayacağım ama sonra güzel bir akvaryum yaparım. Zaten bundan sonraki olayım zırhlanmak. Nether yolları falan filan var. Arkadaşlar Tilhan'ın yanından döndüm. Bu arada Phantom saldırıları altındayım. Phantomlar bana saldırıyor ama koyar mı be? Elimizde artık trident var. Laps diye indiririm böyle adamı. Şöyle şekilde. <laughs> Ya video adam gibi giriş yapmak istedim. Yine yapamadım ya. Hep böyle bir action çıkıyor arkadaşlar serverda. Hüseyin de benim pantonlarıma göz dikti ya. Çekilsene çocuğum. Büyükler şey yapıyor burada. Lap, bu da bitti. 4 tane Phantom Nemraid. Artık elitramız olduğu zaman çok gönül rahatlığıyla tamir edebileceğiz. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Tilhan'la sıcak okyanuslara inmiştik. Mercan toplamıştık. Bir vakit geçti üzerinden. Şimdi bu bölüm artık zırhlanmamız lazım. Çünkü her şeyimiz tam aslında neredeyse. Bir öldüm ben. Bir video girişi yapacaktım. Öldüm. Maden yapmıştım. Efsane bir maden yapmıştım. Öldüm. Çok zoruma gitti. Yani enerjim kalmadı aslında öyle videoya girecek o videodan sonra, olaydan sonra. Dedim ki kasılırım. Hani eskisinden daha iyi olurum, gelirim falan filan diye düşündüm ve eskisinden daha iyi oldum. Arkadaşlar balık farmım efsanevi şekilde çalışıyor. Bir tane trident düşürdüm kendime. En iyi enchantları bastım. Channeling, yıldırım, impaling, darbe ya da keskinlik tarzı bir şey. Mending'i var, unbreaking'i var ve sadakat dediğimiz geri dönmesini sağlayan şey var. Şöyle size göstereyim. Bakın atacağım. Hop. Loyalty sayesinde bana geri gelecek. Gidip almak zorunda kalmayacağım. Geliyor. Düşecek aşağı ilk önce. Hadi hop, geldi geri. Adamsın. Sonra kapımızın önünde birkaç hediye vardı. Onları açalım artık, yerleştirelim. Şuradaki tropikal balıklarımızın yanına. Bunları base'imize. Tavuk farmımız çok güzel çalışıyor. Bol bol tüy kasıyor. Bunları da güzel fırınımıza atalım. Mini otomatik fırınımıza. Karpuz diktim buraya. Neden diye soracak olursanız ayıma vurdular arkadaşlar. Benim Pukim'e vurdular. Pukim ölür zannettim. Gittim ona iksir yaptım. İksir verdim. Ölmemesini sağladım. Şöyle. Hemen malzemelerimizi de atalım bir araya. 9 tane Phantom Nemraid olmuş. Kayığımız, botumuz, şunumuz, bunumuz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben 56 levelim. Bu levelle artık kendimize şöyle cix yanarlı dönerli zırhlar çekmenin zamanı geldi. Ben bir bot yaptım. Çünkü bota ihtiyacım vardı. Fazlasıyla vardı. Balık farmında bir miktar AFK'da kaldım. Çok fazla güzel şeyler çıkmadı ama sanırım 1, 2, 3, 4 tane mendingimiz çıkmış. Bir tanesi şu an bunun üzerinde.
Bir maden yaptım. Ölmeseydim daha fazlasını getirecektim ama o kadar saçma öldüm ki server rest atmış. Ben oyundan çıkmıştım. Yanlışlıkla geri tıklayıp oyuna atmışım. Arka planı alıp da başka bir şeyler yapıyordum. Video montajlıyordum o esnada. Bir geldim. Madende bıraktığım yerde ölmüşüm. 40 tane falan emerald ore var. Aman emerald diyorum. Diamond ore vardı üzerimde. 40 diamond ore'la beraber öldüm arkadaşlar. Morali insanın haliyle leş gibi gidiyor. Şimdi kafalık yapıyorum çünkü artık denizlerin içinde yüzmek işine falan filan gireceğiz. Kafalığa güzel enchant basmamız lazım. Respiration shard. Sonrasında bir göğüslük yapacağım. Göğüslük, bir de pantolon. Botumuz var zaten. Sonra size göstermediğim birkaç şey daha var. Onları da göstereyim hemen. Şöyle ki buradan bir sürü enchant çıktı. Artık sığmaz olduk buraya. Ben de şuraya küçük bir iniş yaptım. Arkadaşlar kitaplarımız. Bir sürü. Bir sürü birbirinden güzel kitap. Taşlar. Yemek stoğumuz. Şurada güzel bir şey aydınlatma. Su altı salatalıkları toplamıştım. Hıyarları. Su hıyarları. Onlardan da böyle güzel bir aydınlatma yaptım buraya. Çok tatlı göründü dışarısı. Bir de arkadaşlar bol bol paket buz kastım. Çünkü önümüzdeki takip eden bölümlerde eğer server tekrar bir sıkıntı çıkarmazsa Trident Farm'a gelecek. <laughs> Çok güzel bir Trident Farm'a gelecek arkadaşlar. O yüzden paket ice'e ihtiyacım vardı ve gittim ölümüne topladım. Ölümüne topladım. Şu normal ice'den biraz daha lazım bana bu konuda farm için. Onu da zamanla halledeceğim. Şimdi gidelim arkadaşlar. Lapis alalım yanımıza. Kitap alalım yanımıza. Şu zırhlarımızı artık 10 numara 5 yıldız bir hale getirelim. Enchant masası nereye çıkartsak? Abi de baltaya ihtiyacımız var. Bakın baltamız yok. Hemen de bir balta yapmak için malzeme alalım. Çubuk ve 3 tane diamond'a ihtiyacımız var. Baltamız da iyi olsun. Çünkü size bahsettiğimiz şeylerden, Tilhan'la bahsettiğimiz şeyler şunlardı. Server rest atıldı. Ardından server sağlayıcı değiştirdi. Yani artık Nitrado'da değiliz. Nitrado'ya da Allah bildiği gibi yapsın. Nether'ı iptal ettik maalesef ki. Bir chunk'ta sıkıntı olmuş. O yüzden çok büyük dert çekiyorduk. Nether'a geçer geçmez oyun kasıyordu. Burada da Fazlı abi falan şey yapıyor. Arkadaşlar bu arada Tilhan'ın videosuyla başladık olaylara. Fazlı abiye yardıma gideceğiz birazdan. Onları da kısa kısa koyacağım videonun sonuna. Ha, ben isterdim ki server sıkıntı yapmasın. Adım adım her gelişimime şahit olun. Maalesef ki öyle olmuyormuş o işler. Bu arada base'in Fazlı abinin base'i. <laughs> Güzel. Tamamdır. Şimdi şöyle güzelce bir enchantlayalım aletlerimizi. Unbreaking diyor. Unbreaking'e güvenmiyorum. Protection'a falan çıkarsa düşüneceğim. Ama hepsine Unbreaking çıktı şansıma. Peki sana ne var? Sana Unbreaking'e güvenebilirim bak. Ama kitaba bakmam lazım. Punch 2. Boşver. İlk önce baltamızı yapalım. Unbreaking 3, Efficiency 4. Tamam, balta beklediğim gibi geldi. Protection 3 düşünülebilir. Unbreaking olmaz. Fire Protection çıkmasından korktuğum için istemiyorum bunu. Protection 3 göğüslüğe Unbreaking basmayayım. Pantolona Protection 3 basalım. Unbreaking de geldi. Güzel. Bunu Protection 4 yapacağım hemen. Ateş koruması olmaz. Kitap yok. Kafalığa da Unbreaking 3 geldi. Protection 3 basalım. Tüh be, Unbreaking 3'ü basaymışız keşke. Protection 4. Güzel. Bunların ikisinin kırılmazlığa ihtiyacı var. Şimdi kalan levelimizde bir kitaba bakalım. Sweeping Edge. Bunu alırım. Hiç affetmem. Çünkü elimde çok az bulunan bir kitap. Efficiency 4. Bir tane daha denesek. Impaling 5. Impaling'imiz var. Impaling'imiz var ama lazım olur. Trident Farm yapmayı düşünüyorum. Başka? Efficiency 4. 32'ye düştük. Protection 3, Unbreaking 2. Unbreaking çok daha fazla lazım. Efficiency 4. Güzel arkadaşlar. 29'a kadar indirdim levelimi. Hemen zırhlarımı fullleyeyim. Ondan sonra Muhammed abi Fazlı abinin ne Muhammed abiymiş ya. <laughs> Bir bölümdür ne çektik adamdan. Bu arada texture pack'imi şöyle size takdim ediyorum bir yandan da. Güzel oldu. Su altını falan görebilirsiniz. Hatta envanterden, sandıklardan falan filan değiştirdiğim itemleri de görürsünüz. Daha soft bir FPS sağlıyor arkadaşlar. Nasıl desem. Şu an kayıt programı gösterdiğine göre 50 civarı falan alıyorum. Ki gerçi 1.13 çok sıkıntılı ve adamızda çok fazla entity var. Denizin ortasındayız. Kelpler, şunlar bunlar. O yüzden arkadaşlar bilgisayarla alakalı bir durum değil bu. Tamamen oyunla alakalı bir durum. Yani diğer oyunları kassaydı. Bu arada Hüseyin'den ve Tilhan'dan güzel hediyeler almışız. Hemen şu hediyelerimizi de bir alalım. Bir sürü demir. Teşekkür ederiz Hüseyin. Kesene bereket. Bir miktar kelp. 3 tane balığımız var. Ve pufferfish'lerden getirmiş. Pufferfish'lerden çok sevdiğimi onlara söylemiştim. Sağ olsunlar, unutmamışlar. Bir sürü tropikal balığımız, bir sürü pufferfish'imiz oldu. Güzel oldu. 2 tane pufferfish Tilhan vermiş. Sağ olsun. Emerald, Emerald, kelp, merp coşturmuş ortalığı adam. Güzel. Bunu da yerleştirelim. 2 tane pufferfish'imizi. Geri kalan malzemelerimizi sandıklara atalım. 12 şu. Şu. Yerleştireceğiz, yerleştireceğiz, merak etmeyin. Ondan sonra küçük bir enchant işine girişeceğiz.
Ama bunun için her şeyimizi yerli yerine atmamız lazım. Şimdi aşağı inelim. Bize gereken bütün enchantları alalım. Yukarı geri çıkalım. Burada videoyu bir ara vereyim. Tamamdır, döndüm geri. Bakalım. 27 level neyimize yetiyorsa hepsini yapacağız. Protection 3'tü arkadaşlar bu. Önce Protection 3'ümüzü Protection 4 yapacağız. Ondan sonra Respiration demeyelim. Direkt Unbreaking'ini basalım. Bir tane sade Unbreaking'im vardı. Hı, tamam. Respiration 9 istiyor. Aqua Affinity ne kadar istiyor ona bakalım bir. Ucuzdan pahalıya doğru götüreceğiz. Respiration 13. Tüm levelimizi bir kaskı yaparak gidik. <laughs> Ulan ya. Hay arkadaş. Şu botu bir tur tamir edelim. Bir tek tamir edelim bakalım ne kadar level istiyor onu da bilmiyorum ya. Olmadı. Örsümüzü falan alalım. Gidip aşağıda tamir edelim. Bota baya bir şeyler istiyor. Fazlı abi yazayım. Birazcık işimin olacağını. Ondan sonra zırhlarımızı yaptıktan sonra onunla gidelim. Yoksa macera için acayip hazırlıksız olacağız. Fazlı abiyle beraber uzun bir yola çıkmayı düşünüyorum. Artık gezeceğiz bir yerlere bakacağız. Hop atladım. Şimdi Tilhan'dan bir müsaade isteyelim. Tilhancığım. Bir de o da yüzünden acelem var. Yarım saat sal seviniriz. Tamam, Tilhan bize saldı farmı. Bu arada arkadaşlar Tilhan'la girmiştik videonun başına, hatırlarsınız. Tilhan'ın çok güzel bir kanalı var. Daha önce küçük bir kanal. Birazcık daha büyümesi lazım. Tilhan'a destek olun arkadaşlar. O da ekibimizin iyi üyelerinden, eski üyelerinden. Güzel videoları var. Survival serisi var, onu da izleyebilirsiniz. Ay, ben şimdi şurada birazcık AFK kalayım. Onunla da eşyalarımı halledeyim. Farmda bir tıkanıklık olmaya başladığını düşünmeye başladım. O yüzden fazla abi de bekletmek istemediğimden gidiyorum. Tilhan'a da yazalım. Tilhan saldım. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar sadece bir level ihtiyacımız vardı. Onu da halledeceğiz. Oo, Phantom doğmuş. Phantom doğmuş. Yeni zırhlarımla onun bir eline vereyim. Gel hele gel gel. Gel kardeşim gel. <laughs> Şimdi senin üzerine ben şöyle bir süper kahraman inişi yapayım da sen gör. Tüh, mızrağı boşa salladık. Bir tane doğmuş ya. Niye bir tane doğmuş? <laughs> Arkadaşlar pantomlar 10 numara moblar ya. Lan nasıl ölmedin sen hala ya? <clears throat> Tamam, son vuruşum kaldı herhalde. Yoksa bu kadar canı yok bunun. Oyuncuyla aynı cana... Oha! Kaç canı var? Ya Fazlı abi bir dur ya. Benim fantomumu. Gel gel. Heh, hele şükür. Hele şükür iki tane Phantom Nembraid. Şimdi gidelim. Son adam gelişine vurdu ya. <laughs> Sağ olsun Fazlı abi. Hop, bunu attım yerine. Çok azıcık redstone kırsam beni kurtarır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunu Protection 4 yapacağım. Yaptım ve örsüm gitti. Örsümü hemen yeniliyorum. Yeniledim. Çıkıp şuradan şeyimizi alalım ya. Zırhımızı alalım. Hop aldım, Drowned geliyor. Mızraklıysa alırız diyecektim. Mızraklısını da bulduk. Bakalım. Şu anda bir trident düşürürsem o şeyin olacak. Fazlı abinin olacak. Bodoslama. Vur 1 2 3. Vur 3. Bir tane de adamsın. Düşürdün mü bir şey? Düşürmedin. Yukarı mı çıktı aşağı mı indi anlamadım. Bir velet geliyor. <laughs> Artık zırhlarımız tamam arkadaşlar. Artık her türlü macera için ölümsüzüz neredeyse. Hepsi Protection 4, hepsi 10 numara ve gördüğünüz az önce hiç nefes alma sorunu da yaşamadım. Şunu da giydim ve sıkıntı artık çözüldü. Üstüm başımı düzenleyeyim. Ondan sonra Fazlı abiye misafirliğe gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar benim elimde bir tane tridentim var. Her şeyle tamam. Gördüğünüz gibi benim ikinci bir tridentim daha vardı. Bunu da gidip Fazlı abiye hediye edelim. Umarım kırmaz çünkü bir tane canı var. Bunu da ona söyleriz zaten.
Neredesin hadi? Ha, evet.
Buradayım abi, buradayım. Şimdi abi seninle konuşmamız gereken bir şeyler var.
Dinliyorum.
Şimdi seni buradayken koruduk, kolladık, ettik.
Tabii buyurun.
Artık bu yaban ellerde seni korumak için bak Diamond zırhı çektim de geldim fark ettiysen ama yetmez.
Eyvallah.
Sana öyle bir şey getirdim ki ben yokken sana sahip çıkacak bu. Buyur abi.
Ne diyorsun? Yok artık.
Ciddiyim.
Hayatta almamacı.
Aa.
Var mı senin? Var mı senin?
Bak.
Ha, tamam oldu o olay. <laughs> Olay tamam.
Başlangıç büyülerini bastım. En güzel şekilde. Artık Impaling'tir, Redipite'tir falan. Reptite miydi neydi o?
Hele gel, hele gel, hele gel.
<laughs> Onların hepsi sana ait.
Loyal channeling'i bassak yeter bana.
Valla benim XP'm yetmediği için basmadım. Deminden beri de ore kırıyorum yani <laughs> XP gelsin diye.
Aynen. <laughs> Bakayım var mıydı bende channeling bilmiyorum ama
Yoksa biliyorsun. Ha, yoksa da bende var. O dert değil de. XP'm yok işte, derdim o. Ama channeling vardır mutlaka. <laughs> Güle güle kullan bu arada. Ya iki tane vardı.
Loyalty 3.
Dedim ya dün düşürseydim.
Ali'cim gerçekten sürpriz oldu.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil abi. Dedim Tilhan'a bir tane daha hediye edeceğim ya. Merak etme sen.
Bu Loyalty fırlatınca geri gelen mi hacı?
Aynen öyle. Fırlatınca geri dönen. Hani kaybetmeyelim diye loyalty'yi de bastım sana. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ediyorum Ali'cim. Bilmiyorum ben bu durumda sana ne hediye edeceğimi bilmiyorum. Sana o zaman. O zaman ben de sana evet geliyor.
Ben <laughs> Ne geliyor?
Geliyor. Geldi.
Abi.
Kaç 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 kaç.
Oha. <laughs>
Hacı iki tane oldu. Bu arada arkadaşlar iki tane bir iskeleton kafası düşürdüm.
Vay.
Bakalım nasip olursa bir tane daha
Bu üçüncüsü müydü abi? Ben onu anlamadım.
düşürebilirsek. Yok, bu ikincisi. Sen ya ben de iki tane, toplam iki tane. Bir tanesini sana verdim. Bir tane sıkıntı yok.
Ha, anladım. Tamam. Şimdi bize lazım birkaç tane Wither.
Sağ bende.
Nerede bunlar?
Temiz abi. Neredesiniz?
Hiçbir ses de duymuyorum. Sen bana lazım değilsin. Sen bir kalabalık yapma.
Ali'cim sana zahmet.
İyi ki benden olsun abi madem öyle.
Sana zahmet. Hadi bakayım. Looting 3 değil mi?
Aynen.
Yapıştır.
Hiçbir şey yok şu an için. Biraz daha gezelim ama. Şu spawner'ı kudurtmayalım yeter. <laughs> Bir de blaze'lerle uğraşmayalım.
Bak hacı. Şurada. Köyün portalı şu yol. Fazla uzak değil.
Ha, dümdüz.
Aha. Öbürü geliyor.
Kes abi.
Yaşar geldi. Vurdu ama önemli değil. Hacı düştü.
Tek seferde mi?
Ne?
<laughs> Abi helal olsun. Helal olsun.
Kardeş sen mendingçisin, ben Wither iskelet kafası.
Bana
<laughs>
vallahi öyle oldu ya adam.
Aha. Ali Ender Chest'i var mı yanında?
Var abi.
Koyabilir misin sana da?
Koyalım abi.
Teşekkür ediyorum. Şöyle attım ikinciyi. Al al. Chest'i al. Buyurun.
Aldım abim. Hop. Şimdi devam edelim. Ne tarafa doğru bakalım. Biraz daha arayalım abi. Spawner'a gitme ya, gel gel.
Aa, o spawner'dan bahsediyorduk kaç sen.
Öyle yerleri yapması zor oluyor ama Blaze Farm yapacağım ya.
Kaç.
Merak etme. Güzel olacak. Şöyle içerilerde kalenin içinde bulursak güzel oluyor.
Ben de izleyeceğim seni.
Verimli oluyor da.
Ben de seni izleyeceğim yaparken. Gel gel buradan gel.
Tamam abi.
O taraf çıkışa gidiyor.
Ha, hadi bakalım bir kafa daha.
Olmadı.
Arkadaşlar Fazlı abinin videosuna misafir olmuştum. Size bahsettim videonun başında onun yanına gideceğim diye. Onunla birazcık bir şeyler yaptık. Ondan sonra Wither falan farmladık. Düşüremedim kafa ama olsun. Güzel bir video çıkardık ona. Ben şimdi çöle gidiyorum. Bir miktar kum falan kasacağım. Çünkü kuma ihtiyacım var maalesef ki. Onları halledeceğim.
Bu bölüme yetiştirebilir miyim? Hiçbir fikrim yok ama biraz dağınık bir bölüm olduğunun farkındayım. Bol bol keşfedip bol bol malzeme toplamak arkadaşlar derdim. Çünkü geçeceğim biyomda epey bir işim olacak. O zamana kadar her şeyim hazır olsun istiyorum. Küçük base'imde. Gidip orada bir şeyleri yerleştirmesi kalsın istiyorum bana. Ay, halledeceğiz artık bir şeyler ya. Ya yorgunluk var, çalışıyorum ediyorum. Ondan böyle çok fazla video çekemiyorum dediğim gibi. Ama yakında base'ime geçtiğim zaman çok efsane şeyler gelecek. Dediğim gibi video droplar için yapabilecek bir şeyim yok. Arkadaki çanklara bakarsanız neden benim yapabilecek bir şeyim olmadığını anlayacaksınız zaten. Ah, şöyle varalım da öyle devam edelim. Oh, sonunda istediğim yere ulaştım ama var ya, leş gibi yolu geldim ya. Neyse, yapmak istediğim şey şu. Envanterimi bir stack camla ya da kumla doldurana kadar buradan çıkmak yok. Ender Chest'te de fulllerim olmadı. Hallederiz. Malzeme toplaması zor iş arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şöyle bir bakın. Bir envanter boyu kum topladım. Şöyle doldurdum sağa solu. Daha Ender Chest'ime falan sıra var ama artık hepsini bu bölüme sığdıramıyorum. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Çok nadir video atmadığım için bunu attım araya. Server sıkıntılarımı çözdüğümüze göre bundan sonra bol bol beraberiz. Yine videolarda beraber oluruz. Bir dahaki bölümde arkadaşlar kaplumbağa kaskı farmı ya da trident farmı olacak. O yüzden kendinize iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın.